Ö S Y M tarzında A Y T ayarında sağlam, eleyici bir soru çözeceğiz arkadaşlar Barış Yayınları'ndan. Öncelikle kendiniz bir çözmeye çalışın. Soruya geçiyorum hemen. Simge eşit uzunlukta on dört tane kırmızı boyalı doğrusal çubuğu zeminde bulunan halının üzerine A köşesinden başlayıp bir ucu F köşesinde, B ve C noktaları halının kenarları üzerinde ve çubuklar birbirlerine dik olacak biçimde aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. A D'yi on birim vermiş, halının yüzey alanı kaç birim karedir diye soruyor. B K L'nin ve C D M N'nin de doğrusal olduğunu belirtmiş. Şimdi arkadaşlar bizden halının yüzey alanını istiyor ve bu bir dikdörtgen olduğuna göre bize düşen de dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarını elde etmek. Peki sorunun can alıcı noktası neresi? Çubukların birbirlerine dik ve aynı zamanda uzunluklarının da birbirine eşit olması. O halde şöyle bir şekle baktığımızda ilk etapta bakın burada bir dik üçgen gözümüze çarpıyor. N C F dik üçgeni ve bize verilmiş olan A D'nin on birim değerini kullanarak başlıyorum. Hemen A ve D noktalarını birleştirelim. İşte bu uzunluk on birim olarak verilmiş. Ve burada şunu hatırlayalım. Eğer bizden iki nokta arası uzunluk ya da uzaklık istenseydi ne yapıyorduk biz? Bu uzunluk bir dik üçgenin hipotenüsü olacak şekilde ek çizim yapıyorduk, değil mi? O zaman arkadaşlar yine ilk olarak yapmamız gereken şey işte bu uzunluk bir hipotenüs olacak şekilde ek çizim yapacağız ve bir dik üçgen oluşturacağız. Ve bu çubukların birbirlerine dik olması da bize neyi getirecek? Paralelliği getirecek. Hemen şunların birbirlerine paralel olduğunu gösteriyorum. Yine şu uzunluklar da bakın düşeyde hepsi birbirlerine paralel oluyor. Böyle olunca da arkadaşlar bizim yapacağımız ek çizim D noktasından birleştiriyorum bakın B'yi ve sonrasında da uzatarak A noktasından bu uzantıya bir dik indireceğiz. Böylece istenilen dik üçgeni de oluşturmuş olacağız. Şu noktaya T noktası diyeceğim. Bakın T, A, D bir dik üçgen ve bu dik üçgenin hipotenüsü bize on birim olarak verilmiş. Bu uzunlukların her biri birbirine eşit olduğuna göre her birine ben x dersem eğer x, x, x diye yerleştirdim. Sonra şu uzunlukları da bu şekilde eğer tamamlarsam burada oluşan dörtgensel bölgelere dikkat. Bunların her biri x birim kadar olacağı için yatayda üç x ve düşeyde dört x, demek ki üç, dört, beşin katı, yani on birim uzunluk beş x'e eşit oluyor. Ve böyle olunca da x kadar uzunluk iki birime eşit geldi. Yani A T D üçgeni altı, sekiz, on üçgeni oluyor. Arkadaşlar bunları ben bir sileceğim çünkü üzerine yapmamız gereken işlemler var. X'i de iki birim bulmuş olduğumuza göre buradan yolumuza devam edelim. Her bir uzunluk iki birim ve dikkat diyorum C N F üçgeni dik üçgen, bir dik kenar iki, Diğer dik kenar altı olduğuna göre Pisagor yaparsak ikinin karesi dört ve diğer dik kenar altının karesi otuz altıdan toplam kök kırk bize iki kök onu getirecek. Yani hipotenüs iki kök on olarak bulduk. Bu üçgen bizim için önemli arkadaşlar. Sorunun ikinci kısmında bakın buna benzer bir başka üçgen oluşturacağız. Soruda yapılan işlem A noktasından başlıyordu ve sonrasında da F noktasında bitiyordu. C N F bir dik üçgen olduğuna göre F de son noktaysa ilk noktaya dikkat edelim. A'da başlamıştı ve yine bu uzunluklar birbirlerine dik olduğuna göre şimdi şu iki noktayı birleştirirsem eğer ve bu noktamız da P noktası olsun. A P B de yine ikiye altılık bir dik üçgen. Çünkü kenarlar birbirine neydi? Eşitti. iki, iki, iki diye yerleştirdiğimde A B uzunluğu da iki kök on kadar olacak. Hatta bakın bu açıya ben alfa dersem ve diğer açımız da beta olsun. Alfa beta toplamı doksan, alfa ikiyi görüyor. O halde C N F üçgeninde de ikiyi gören açının alfa kadar olması gerekli. Bakın şimdi burada arkadaşlar sorunun bütün kritik noktası, şimdi biz iki kök on bulmuştuk A B uzunluğunu. C F uzunluğunu da iki kök on bulduk. B ve C noktalarını birleştirdiğimizde ve başlangıçta biz şu uzunlukların birbirlerine paralel olduğunu söylemiştik. Her bir uzunluk birbirine paralel olduğuna göre yine bu iki tane dik üçgene benzer ve eş olan bir üçüncü dik üçgen geliyor bakın. B noktasından K, L ve D'yi birleştirdiğimizde B C D üçgeni de ikiye altılık bir üçgen. Yani şu kenarlarda her biri iki birim olduğuna göre yine bakın iki birim uzunluğu gören açının alfaya eşit olması gerekli. İşte söylediğim gibi sorunun tüm püf noktası burası. Ve bu açı alfa ise şu açının toplamı da doksan olduğuna göre arkadaşlar aradaki açıya beta gelir mi? Gelir. E böyle olunca ne oldu? Çok güzel oldu. Çünkü alfa ile beta'nın toplamı doksan olduğuna göre yani şu açı toplamda doksan derece dik açı. Ve dikdörtgenin karşılık kenarları birbirine paralel olduğu için yine bu açı da doksan derece olacak. Böyle olunca da A, B, C, buraya da ne diyelim? S diyelim. İşte bu dörtgensel bölge bir kare oluyor. Çünkü şu uzunlukta iki kök ona eşit ve aynı zamanda B C uzunluğu da ikiye altıdan iki kök ona eşit. Demek ki dikdörtgenin kısa kenarı iki kök on ve uzun kenarı da toplamda dört kök ona eşit oluyor. Bizden istemiş olduğu yüzey alanı da kısa ve uzun kenarları çarptığımızda iki kök on çarpı dört kök on dediğimizde buradan arkadaşlar seksen birim gelir ki doğru cevap da C şıkkı olur.